Kazalı veya tahribata uğramış otomobili piyasasında satmak için ikinci el otomobillerde başvurulan hilelerin başında kilometre düşürme, boyalı aracı hatasızmış gibi göstermek ve açılmış airbag'i torpidoyu kaplayarak sanki airbag hiç açılmamış gibi göstermek geliyor.
Kilometresi özellikle düşürülmüş araçlarla çok karşılaşıyoruz.
Arabanın beynine giriyorlar ve kilometresini geri mi sardırıyorlar?
Evet, aynen öyle. Normal şartlarda bu arabanın orijinal mikron değerini bu parçada görebiliyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Burada boya hatası var. Boya tozlarını anladığımız gibi şuralarda mesela boya tozu yok. Orijinal mikron ama burada boya hatası var ama yine keza aynı şekilde orijinal mikronu veriyor. Burada işlemsiz mikron boya atılmış.
Yani bir hile yapılmış.
Bir hile yapılmış, aynen öyle. Contalarında yanık tespit ediyoruz biz mesela, kaçak tespit ediyoruz bunların. Ee, bunları mesela satıcı alıcıya söylemiyor. İçine conta yanık jelimizi koyduk. Belirli bir süre durduktan sonra çıkartacağız. Şu an bu aracımızın contasında herhangi bir kaçak bulunmuyor. Renk sarı, koyduğumuz gibi geri çıkarttık. Eğer bu kırmızıya dönük bir hal aldığı zaman e, contasında sıkıntı olduğu anlamına geliyor. Torpidodaki kaplamayı şöyle anlayabiliriz. Airbag patladığı zaman torpidoya zarar veriyor. Torpidoya zarar verdikten sonra tekrardan torpidonun kaplanması gerekiyor. Torpidonun kaplandığını da şuradaki fabrikasyon mu değil mi?